Mangalın altına çam ağaçlarının yapraklarını dolduruyoruz önce. Daha iyi tutuştursun diye. Sonra gazete kağıtlarını aralara yerleştirip biraz daha gazete kağıdı alayım. Bunları da şöyle araya koyayım. Sonra şu ince tahta parçalarını yine yerleştiriyoruz kolay yansın diye. Parçalarını yine yerleştiriyoruz. Ateşin üzerine, mangalın üzerine. Bunları da kırmak tabii önceden hazır olmadığı için yavaş yavaş hem eğleneceğiz hem mangalımızı yakacağız.
Olur olur.
Sonra etleri lüpür.
Lüpür lüpürdeteceğiz.
Hava da güzel. Heybeliada, Değirmenburnu, müthiş bir atmosfer. Sonra kömürümüzü alıyoruz. Kömürümüzü bir bakalım. Kömürümüz nasıl? Kömürümüzü odunların ağaçların üzerine
İşte oradaki
yığmaya başlıyoruz.
kermese
Al al evi doldur, başka bir şey yok.
çokları karıştırma.
Bunları da komple yığdıktan sonra çakmağımızı çakıp ateşimizi yakacağız. Güzel bir ateş, iyi bir ızgara demektir. İyi bir ızgara da iyi bir kebap.
Sonra mideye indireceğiz diyorsun.
Mideye indireceğiz.
Şöyle sandalye çekmek sefer.
Kapatabilirsin hocam. Osmanlı Sarayı'nda da mangalcı başılar varmış. Eğer Osmanlı devam etseydi ben de muhakkak bir mangalcı başı olurdum.
Olurdun üstad kesin.
Evet,
Keseriz, boş ver. Böyle kısa kısa bölümler.
Sonra ведмідь іде додому. Mangal bitmiş, gidelim. Video yaparız. Video konu.
Bu arada etimizi dizeceğimiz neydi ya bunun ismi? Izgaramızı da ateşin üzerine koyuyoruz ki üzerinde daha önce olan et, bulunan et parçaları yansın ve sonra güzelce silip etimizi dizelim.
Hijyen yani diyorsun.
Hijyen,
Anladım üstadım.
dezenfektasyon.